Herkese merhaba. <laughs> Turumuzun Budapeşte durağındayız. Bugün Macaristan'da başladık güne. Hava çok soğuk.
Çok soğuk.
Ee, ama olsun, enerjimiz bize yetiyor. Şimdi bir gezek bakak. Sola.
Gezenzi, Gezenzi. Hoş geldiniz abi. Dediğimiz gibi bugün Budapeşte Macaristan'dayız. Tabii biz buraya sabahın köründe geldik yine on saatlik bir yolculuktan ve sadece yirmi dört saatimiz vardı. O yüzden olabildiğince en ünlü yerleri en kısa sürede gezmeye çalıştık. Hadi bakalım. Tabii ki ilk önce en ünlü yeri parlamento binasına gitmek istedik. Gün yüzüyle görmek istedik. Sonrasında karşıya geçelim dedik. Buda Kalesi ve e, Balıkçı Tabyası'nın bulunduğu kısma. Tabii yavaş yavaş hava kararıyordu.
Evet arkadaşlar, Avrupa'nın görünmeyen yüzü.
Hemen olayı açıklar mısın?
Bu da tabii ki. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Budapeşte turumuzun Buda Kalesi durağındayız.
Ama girmiyoruz çünkü pa- çünkü pahalı.
Şurada bir Tuna Nehri var. Tuna Nehri'ni görmeye geldik. Birazcık taşmış bu, bu, ara, bu aralar olaylar.
Evet, bu arada iki bin on üçten beri ilk defa taşmış. iki bin on üçten beri ilk defa taşmış. O da bize denk geldi.
Evet.
Yani çok da sıkıntı değil de şöyle oturduğumuz yerin aşağısına kadar gelmiş su.
Aynen bayağı.
Yapacak bir şey yok. Bir kısa moladan sonra kaleye doğru tırmanmaya başladık. Tabii kale paralıydı ve yüksekti. Pahalıydı parası. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi veya yirmi beş euro tarzında bir şeydi. Biz de oraya girmeyelim dedik. Girmekten vazgeçtik. Balıkçı tabyasına doğru tırmanmaya başladık. Tırmanmaya devam. Burası şehirdeki favori yerim olabilir. Hem manzarası hem de meydan kısmı mükemmeldi.
Tütsü kokuyor bu arada. Çok fena, felaket kokuyor. Tabii Budapeşte'ye gelmişken bir kruz gezisi yapmak istedik. Ne kadar turist e, kandırmacası deseler de. Şu parlamento binasını şöyle gece haliyle görmek istedik. Tam ışıklar açık değil galiba ama olsun. Bu arada kruz gezisine sadece on üç euro verdik. Diğer müzelere göre daha ucuz. Abi baklava, abi, abi baklava, abi, abi baklava.
Bin kufa.
Ben bakmam.
Abi Christmas market, abi baklava abi.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Benimle gelin.
Bu, bu Avrupa'nın iğrençliği mi? Nerede?
Gel.
Tahmin edebiliyorum ne göstereceğini ama. Canilik. İnanılmaz. Bu Orta Avrupalılar gerçekten Christmas kutlamayı biliyorlar. Tabii biz buraya gittiğimiz zaman yirmi sekiz Aralık'tı. Tam zamanındayız yani. Süslemeler, dekorlar gerçekten tam ayarında.
Sabır.
Abi?
Chimney. Chimney.
Ben yemem.
<laughs> Ben yerim aga. Tabii gelmişken şu çimli denen tatlıyı da denemek istedik.
Tam çıkışı çekemedim çünkü o kadar aceleli gittik ki, ama Budapeşte maceramız bu kadardı. Sıradaki durağımız Viyana, Avusturya. Hadi bakalım. Çok soğuk.